Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta tamamen ücretsiz bir şekilde takipçi kazanacağız arkadaşlar. Şu anda iki bin üç yüz seksen tane takipçiye sahip kendi hesabımdayım. Bugün kendi hesabıma takipçi göndererek bu işlemin ne kadar güvenilir olduğunu sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle takipçimizi gönderirken tamamen ücretsiz bir şekilde gönderebileceğiz ve Türk takipçilere de sahip olabileceksiniz. Bu arada açıklamadaki linklerde Telegram kanalımız bulunmakta. Sizler de kanalımıza katılabilirsiniz. Bugün bizler bu işlem için S M M nokta com nokta t r sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar tamamen ücretsiz bir şekilde kendi hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Bizler S M M nokta com nokta t r sitesinin linklerini açıklama kısmına koyduk. Linke tıklayarak sizler de siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de hemen TikTok bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Çünkü sistem şifresiz, normal bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Zaten TikTok hesabımız burada. İlk olarak takipçimizi gönderelim. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarının yer aldığını görebiliyorsunuz. İstediğiniz hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Biz TikTok bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Hemen Twitter'la Instagram'ın arasında zaten. Burada izlenmeler, takipçiler, beğeniler, yorumlar gibi birçok faktörde hizmet var. Ben buradan takipçi kısmına tıklayacağım. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmemiz lazım. Farklı farklı birçok kategori var. Bunlardan mesela şöyle bir tanesine tıkladım arkadaşlar. Geliyorum hemen TikTok hesabıma. Paylaş butonunun üstüne gelip bağlantıyı kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Daha sonra satmak istediğim takipçi adedine gireceğim. Örneğin mesela hesaba yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım. Sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimi vermiş oldum görmüş olduğunuz gibi. Artık yüz tane takipçi benim hesabıma kolay bir şekilde gelmiş olacak arkadaşlar. Sizler bu işlemi yapmadan önce ya bakiye ekle kısmına geçiş yapıp siteye bakiye eklemeniz gerekiyor. İsterseniz buradan istediğiniz ödeme yöntemini seçerek bakiye ekleyebilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyala butonuna tıklayıp kopyalayabilirsiniz. Daha sonrasında çevrenizdeki insanlara ve arkadaşlarınıza göndermeniz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi birini siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kazandığınız bakiyeyi ödeme talep et butonuna tıklayıp çekebilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif arkadaşlar. Artık TikTok hesabımıza takipçimiz gelecektir ve totalde iki bin dört yüz seksen tane takipçiye ulaşacağız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın.